Onlar orada olduklarından dolayı biz burada davet yapamıyoruz. İnanın nice gençler var. Nice gençler var. Biz kendilerine davet yapmak istiyoruz Allah için. Ama bir iki kelime ediyoruz. Adam ikide bir takımdan bahsediyor. Takımı şampiyon oldu olmadı. Küme düştü düşmedi. İkide bir lafı oraya getiriyorlar. Bugün tevhid davetinin önünde en büyük engellerden bir tanesi futboldur abiler. Veya kardeşler başka bir taraftarlık, takım tutma taraftarlığı. Mesela insanların içerisinden bazıları aynı takımı tutuyorlarsa dostlardır. Beraber maçlara giderler, maçları beraber izlerler, yan yana izlerler, dostlardır. Ama farklı takımları tutuyorlarsa düşmanlardır. Özellikle böyle şampiyonluğun artık ligin bitmesine yakın, şampiyonluk artık kime daha çok yakınsa, kim daha çok maç kazanıyor, kim daha çok maç kaybediyorsa o aralar düşmanlık iyice zuhur eder abiler. İnsanlardan bazılarının, bazı cehalet ehli kimselerin dostluğu ve düşmanlığı buna göredir. Bizler Müslümanlar bundan tenzih ediyoruz. Onun için Müslümanlardan örnek dahi vermek istemiyorum. Çünkü Müslümanların dostluğu ve düşmanlığı kesinlikle buna göre olmaz abiler. Takım tutuyoruz. Kesinlikle biri Müslüman takım tutabilir mi abiler? Bir Müslüman bir takımı tutabilir mi? Onu destekleyebilir mi? Kalben sevebilir mi? Hayır abiler. Allah'ın düşmanlarına asıl olan buğz etmemiz. Asıl olan onlara düşmanlık yapmamız. Onlar orada olduklarından dolayı biz burada davet yapamıyoruz. İnanın nice gençler var. Nice gençler var. Biz kendilerine davet yapmak istiyoruz Allah için. Ama bir iki kelime ediyoruz. Adam ikide bir takımdan bahsediyor. Takımı şampiyon oldu olmadı. Küme düştü düşmedi. İkide bir lafı oraya getiriyorlar. Bugün tevhid davetinin önünde en büyük engellerden bir tanesi futboldur abiler. İnsanların uyutulması için en büyük vesilelerden bir tanesidir. Bu haldeyken onların İslam'a zararları bu kadar her yönünün açıkken Müslüman bir kimsenin takım tutması, onları desteklemesi, onların maçlarını izlemesi, onların maçlarını takip etmesi cehaletten başka bir şey değildir. Cehaletten başka bir şey, cehaletten başka bir şey, cehaletten başka bir şey. İnanın cehaletten başka bir şey değildir. Bugün tevhid davetinin önünde en büyük engel onlardır abiler. Bununla beraber onların Allah Azze ve Celle'nin dinine karşı savaş açtıkları her yönüyle aşikardır. İnsanlar onlar orada olduklarından dolayı, onlar meydanda olduklarından dolayı insanlar Allah Azze ve Celle'nin kelamına yönelmiyorlar. Her hafta önceden hafta sonları maçlar olurdu. Şimdi haftanın 5 günü 7 günü maçlar var. Gençlere bir şey anlatamıyoruz. Akılları hep maçta. Bugün tevhid davetinin önünde en büyük engellerden biri budur abiler. Allah Azze ve Celle'nin düşmanlarıdır onlar. Allah Azze ve Celle'nin dininin düşmanlarıdır. İnsanların uyutulması için, insanların hakkı, hakikati görmemeleri için günümüzde en büyük vesilelerden bir tanesidir. Bununla beraber abiler, Hristiyan, Yahudi, müşrik, kafir olan bir kimsenin bir futbolcuyu bir Müslüman nasıl sevebilir?
Allah Azze ve Celle'nin dinine karşı düşmanlığı her yönüyle belli olmasına rağmen bir Müslüman bir futbolcuyu nasıl sevebilir? Siz izlerseniz, sürekli takip ederseniz, onunla yatıp onunla kalkarsanız kalbinizde olacak şey onların sevgisidir abiler. Bununla da iman yan yana gelmez. Kalbinizde onların sevgisi varsa onlara karşı ilgi besliyor, onları hep takip ediyor. Yenildiklerinde üzülüyor, yendiklerinde seviniyor. Onlarla yatıp onlarla kalkıyorsanız, onları ideal ediniyorsanız abiler, kesinlikle imanla bir ilişkiniz yok. Sabahtan akşama da la ilahe illallah deyin. Tevhid üzere olduğunuzu zannedin. İman üzere olduğunuzu zannedin. Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmadığınızı zannedin. Hayır kardeşler, burada bir dostluk ve düşmanlık yanlış uygulandığından dolayı bu Allah muhafaza kardeşler, eğer ileri seviyelere giderse imanı bozan unsurlardan bir tanesidir. Kafirlerin sevilmesi, benimsenmesi, tarafkirliğinin yapılması.